Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. Bir boy gecikmeli başladı. yedi numaralı Çekiç Güzlü ilk metrelerde sekiz numaralı Destansı liderliği aldı. Hemen dışına on numaralı Kızım Başak geldi. Onun dışında dokuz numaralı Kaderşah Kızı üçüncülüğe girdi. Bir boy gerilerinde iki numaralı Ekrem abi, daha sonra altı numaralı Yalın Kılıç Bey. Evet, safkanlar bu şekilde bini geçti, sekiz yüze doğru ilerliyor. sekiz numaralı Destansı kaçıyor. Dışında dokuz numaralı Kaderşah Kızı ikinciliğe girdi. Farkı azalttı. iki boy kadar geride on numaralı Kızım Başak. Onun dışında altı numaralı Yalın Kılıç Bey var. iki boy geride iç kulvarda iki numaralı Ekrem abi. Daha sonra on iki numaralı Türkeli Hanımı. Daha sonra üç numaralı Göğünoğlu sırasıyla son altı yüz geçildi. dört yüze doğru koşuyor safkanlar. sekiz numaralı Destansı dışında dokuz numaralı Kaderşah Kızı mücadelesi devam ediyor. Daha geride on numaralı Kızım Başak İç kulvardan tekrar mücadeleye katıldı. Ortalarda üç numaralı Göğünoğlu, en dışta altı numaralı Yalın Kılıç Bey var. İç kulvardaki on numaralı Kızım Başak geldi. sekiz numaralı Destansı'yı yakaladı. Pistin orta tarafında dokuz numaralı Kaderşah Kızı. Daha sonra üç numaralı Göğünoğlu. on numaralı Kızım Başak farkı açmaya başladı. dokuz numaralı Kaderşah Kızı ve iç kulvarda sekiz numaralı Destansı var fakat farkı